Sonbahar aylarının gelmesiyle koronavirüs tablosundaki rakamlar tırmanmayı sürdürüyor. Aile bireyleri izolasyon kurallarına uymadıkları için virüsü eve taşıyor ve uzmanların tespitine göre aile içinde sağlanamayan izolasyon koronavirüsün bulaş hızını artırdı. Peki bundan sonra ne olacak? İşte detaylar.
Aile bireyleri arasında izolasyon sağlanamadı. Komşu ziyaretleri, sosyalleşme virüsün dolaşımını arttırdı. Koronavirüs artık dışarıda değil, aile içinde dolaşmaya başladı. 1 Haziran'dan itibaren koronayla mücadelede yeni bir döneme geçildi. Bu döneme de kontrollü sosyal hayat denildi.
Normalleşme süreci eski alışkanlıklarımıza dönüş değildir. Tedbirlere uymazsak başa dönebiliriz.
Öyle de oldu. Vatandaşlar kontrollü sosyal hayattaki bu kurallara uymadı.
Hareketlik ve dikkatsizliklerimiz bizi bu eşiğe getirdi.
Koronavirüs tablosundaki rakamlar tırmanışa geçti. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan çalışmalara göre şimdi de aile içi bulaşmalar arttı. İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlerdeki site ve apartmanlardaki komşu ziyaretleri de virüsün bir evden diğer eve taşınmasına sebep oluyor. Normalleşme sürecinin ardından kurallara uyulmamasının sonucu olarak vakaların tekrar tırmanışa geçmesi ve grip sezonunun yaklaşması endişeleri arttırdı. Bunun için yeni bir planlama yapılıp arka arkaya kararlar alınmaya başlandı. Bu sefer salgının ilk başladığı dönemde uygulanan yasaklar yerine sıkı denetim ve kısıtlama stratejisi uygulanacak. Hafta sonu sokağa çıkma yasakları dahil diğer yasaklar şu aşamada düşünülmüyor. İleride gelişmelere göre konu değerlendirilecek. Özellikle büyük şehirlerde apartman içi ve site içi görüşmelerin önlenmesi için çalışma yapılıyor. Çalışmalarda 65 yaş üstüyle gençleri bir araya getirmemek için formül aranıyor. Gençlerin virüsü taşıma oranlarının 65 yaş üstünde ise ölüm ve yoğun bakıma ihtiyaç oranlarının çok yüksek olduğu belirtiliyor. Bu nedenle iki yaş grubunun birbiriyle olan temasının kesilmesi, farklı saat uygulamasına gidilmesi, banka, PTT, market gibi alanların farklı saatlerde kullanılması öneriliyor. Bilindiği üzere Ankara'daki vaka artışı dikkat çekiciydi. Bunun sırrı ortaya çıktı. Ankara'daki vaka sayısının İstanbul'dan önce yükselişe geçmesinin kamuda çalışanların sınırlı olan izinlerini kullanarak erken dönmesinden kaynaklandığı belirtiliyor.
Bu nedenle de Ankara'daki vakaların Eylül sonunda inişe geçeceği, Ekim başındaysa İstanbul ve Marmara'da artış görüleceği tahmin ediliyor.